Günaydın, günaydın, günaydın. Biz dün gece aşırı geç yatıp sabah çok erken kalkmaya çalıştığımız için göz altlarımız berbat durumda. Sen beyaz ağlıyorsun.
<laughs> Çünkü yüzümde şey.
Bugün Çanakkale'ye gidiyoruz. O yüzden vlog çekmeye karar verdim. O kadar spontane gelişti ki dün akşam duruyorduk ve dedik ki hadi yarın kalkın Çanakkale'ye gidelim. O yüzden bu kadar. Seyahat planımız tamamen bundan ibaret. Çok hızlı bir makyajımı yapacağım. Hadi beraber çok hızlı bir makyaj yapıp artık çıkalım. Çünkü planladığımızdan da yaklaşık 3 saat geç uyandık. Ay kafamı çok sallıyorum kahküllerim böyle olunca.
Aç sofrayı, yavaş yavaş gelin.
Bir saniye. Babam kahvaltıya çağırdı. Hazırlamadan <laughs> çağırmış, biz zamanında orada olalım diye. Bu kirpiğim çok güzel oldu. Bu hiç olmadı. Hoş geldin.
Buldum. Şu tek makyajımı yapayım çünkü. Ne?
Cheers. Nefret ediyorum vitamin içmekten.
Kötü değil ya.
Ben nefret ediyorum.
Ben küçükken o vitamin haplarını yalıyordum. <laughs> Ağzımda eritiyordu.
Kusacağım şimdi.
O kadar hızlı içersen tabii kusarsın.
Öbür türlü daha çok tadını alırım.
Amanin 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 amanin.
11'de anca çıkabiliyoruz evden. Galiba kendinizi pek enteresan sanıyorsunuz. Büyümeyen adam sendromu bu ama yaşlanıyor. Siz hala bıkmadınız mı hiç kendinizden? Ay yalnız kovboy triplerinizden. Buzlu içeceğim.
Benim yeni yaşam stilime saygı duyun. Ben artık kışın bile buzlu kahve içiyorum.
Denizdeki doğa.
Gel taş kağıt makas. Hiç kim kazanıyor bakmadık. Kameradan izleyip oynayamayız bunu. Ben kim ne yaptı hiçbir fikrim yok şu an.
Ben kameradan baktım.
Geçtim, vlog çekerek geçtim, sakin. Ejder kullanmıyorsan termosunu bana ver. Sen de termosuma göz koydun benim.
Bir şey söyle.
Sakladın mı benden ihanetin neden? Belli olmasa da şurası deniz. Ama kamerada asla belli olmuyor. Çektim restoran uçağı. Sesini açabilir miyiz? Raftan gülümser, kimi gider uzaya, öbürü bir odada müebbet komada. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Anısı var kanka şarkılarından mı? Şöyle biz robotik yarışmasına gittiğimizde 9. sınıftayken sahneye çıkarken bunu çalmışlardı bizim takım için. <laughs> Bir de biz takımların numarası oluyor her takımın, tamam mı? Onu yanlış tutmuşuz. Şöyle 5'i böyle dijital sayılardaki 5 gibi köşeli 5 yapmıştık. 2 de aynı şekilde tam tersi. 5'i 2 diye tutmuş salaklar. <laughs> Takım numaramız yanlış falan sahnede böyle. Arkada bu şarkı. Biz indik fotoğraftan fark ediyoruz falan böyle. Zaten kaybetmişiz yarışmada, hiçbir derece alamamışız. Ne kadar yolumuz kaldı?
Yüzüyor.
Ne kadar?
Yüzüyor mu?
Ama sesim...
137 kilometre.
O kaç dakika?
1 saat 23 dakika.
Baba bir saat önce de 1 saat 20 dakikamız var demiştin.
Yapacak bir şey yok.
Ben. Tuvalet molası. Elif.
Ben bundan çok seviyorum.
Aa, bu daha tatlıymış.
Şeker
Ellerimin üstü aşırı kurudu ya. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama gerçekten kötü görünüyor ve canım da bir tık acıyor.
Karşı tarafta başka bir yarbay varmış.
Benim de anneannemin iki amcası Çanakkale'de şehit olmuş. Bir yandan da mezar taşlarına bakıp bu işte büyük dedelerin de isimleri yazıyormuş burada galiba. İşte anneannemin amcalarının. Onu bulmaya çalışıyoruz buradayken. Babam da burada bir motosiklet kulübü gelmiş. Onları çekecek şimdi. <laughs>
Annem de bir tane bakar.
Bir bakıyoruz da mermi kovanı falan bulabilir miyiz belki diye. Baba şu an herkes bu iki manyak ne yapıyor diye bize bakıyor bence. Küçük çocuklar falan gelmeye çalışıyor. Anneler arkadan oraya gitmiyoruz diye bağırıyorlar. Arkada kırmızılı bir tane kız var. Bize bakıp bu tarafa gelmeye çalışıyor. Annesi defalarca kez dedi buraya gelir misin, gitme oraya diye. Dikenli o bitki. Zamanında izcilik geçmişimden biliyorum dikenli olduğunu. Bir de az önce baktı.
Şuraların içinde gördüğüm en garip böcek. Gördüğüm en garip tırtılımsı böceğimsi yaratığı gördüm.
Yani birbirine baktığı yer.
Bak burada kesin vardır baba.
Evet, o zaman burası şey de yoktu burada.
Bak %99.9.
Bu beton da yok. Beton da sonradan yapıldı. Tamam, hadi. Buraya baktınız mı? Ne bu?
Doğal yani, doğal yapılmış.
Askerler kesin olarak bilmelidir ki bize verilen namus görevini eksiksiz yapmak için bir adım geri gitmek yoktur.
Elif. Dilini çıkar. Bizim gittiğimiz tarih bu arada 16 Mart. 18 Mart için F-16'lar falan prova yapıyorlar. Kuş gibi görünüyor ama benim kameram yüzünden. Bayağı alçaldı.
Bak önümüzde.
Aa, önümüzden geçti. Vay be.
Tuvalete ulaşabilmek için onlarca basamak indik ama o kadar kirli ki giremedik.
Ay ben artık tövbe ettim böyle yerlerde girmeye.
Yani bir saat daha tutulur. Burada girmektense.
Daha temiz.
Ne?
Ormanda yapman daha temiz.
O da çok böcekli. Arada seni kontrol ediyorum çok mu arkada kaldın diye. Biz bir tık acıktık.
E tamam babam. Bak orada otlar var. Otlar var. Otlanın.
Sen bize inek mi demeye çalışıyorsun?
Vegan değil mi yani?
Vegan falan değiliz. Babiş. Evet, grubun bir üyesi eksildi. Babam ufukta bile görünmüyor. Aradık, şimdi geliyormuş. Elimde bayrak alacağım ben bir dahakine. Böyle bir seyahat yaptığımızda bu tur rehberlerinin sopalı bayrakları var ya, onlardan alacağım, onu sallayacağım. Hepimiz toplu bir şekilde gezebileceğiz. Nasıl plan?
Feribotla geçecektik de dolmuş, öbürü de 7.30'taymış, saat 6 falan. Onu beklemek yerine direkt Çanakkale Köprüsü'nden geçeceğiz. Evet, sürekli feribota yönlendiriyor ya. Aşırı acıktık. En son saat 9 gibi falan kahvaltı yaptık evden çıkmadan önce. Şimdi yiyecek bir yerler bakıyoruz. Daha Çanakkale'nin merkezine falan da geçemedik. Çok beğenemedik ya. O yüzden kalktık, oturmadık.
50 kilometre böyle geleceğiz yani.
Çok zor. Edirne'ye gidelim.
Ani olarak Edirne'ye geçme kararı aldık. Karşıya geçmeyeceğiz Gelibolu tarafından. Direkt buradan Edirne'ye. Yok ya, bunlar okey bence.
Bence de okey.
Dur, tutacak yerim yok. <laughs> Bunu istiyorum.
Ben
Bunu açalım. Benim duruş peki.
Koyacak yerim yok. Tutun alın oraya.
Tamam bakalım.
Aa.